Böbrek yetmezliğini tetikleyen en önemli faktör tansiyon, şeker, kolesterol hapları.
Hı hı. Evet.
Peki bunlardan kurtulmazsa ne olur? Çözüm yok. Böbrekler iflas eder. Bu nedenle tansiyonu mutlaka tansiyon problemi olanları tansiyon hapından kurtulması gerekir. Nasıl kurtulacak?
Nasıl kurtulacağız hocam?
Evet. Bu elimizdeki gökçek iksir, limon suyu, sirke, sarımsak, zencefil, zerdeçal, kurkuma, longa, altın başak otu, zeytinyağı gibi bitkiler içerir. Ha, içerisinde yazılanları vatandaş bazıları diyor ki, bir bayan beni aradı diyor ki, İbrahim Bey siz burada içeriğini biliyorsunuz ama diyor ben de yaparım. Buyurun yapın dedim.
<laughs> Az önce de muhabbet oldu hocam.
<laughs>
Hakikaten de izleyicilerimize de paylaşalım konumuzu. Ee, az önce e, değerli koordinatörümüz e, sevgili Çilem dedi ki, hocam dedi ben bunları ben de karıştırırım. Hani onu alırım, onu alırım, bir tutam onu alırım falan filan, ben de karıştırırım, kaynatırım, içerim dedi. Aynı şey değil mi dedi. Değil diyoruz değerli izleyenlerimiz.
Değildi. Değil.
Çok çok da önemli, çok hassas bir konu aslında.
Çok çok.
Ben hocama bırakmak istiyorum sözü.
Bir hemşire Ayşe Hanım,
Evet.
bu öyle basit bir şey değil dedim, ben yaparım. Buyur yap dedim.
Evet.
Almış, yapmış, hazırlamış. Fakat küflendiği için
Hı hı.
farkına varmamış.
Hı hı.
Ağızdan makada kadar bütün sindirim sistemini mantar kaplamış.
Evet. Eyvah eyvah. Çok tehlikeli bir durum.
Bütün, bütün sindirim sistemini kadıncağız, doktoru demiş, profesörü, hocası demiş ki evladım sen deli misin?
Gerçekten çok tehlikeli. Hocam evet.
Bilmediğin şeyi neden, ne yapıyorsun? Altı ay hastanede yattı, zor kendine gelebildi.
Ne kadar cahilce aslında. Eyvah eyvah.
Şimdi bizim bu gökçek iksirin yanında düşük tansiyonu olanlar için cemre iksir denen bir ürünümüz daha var.
Gerçekten önemli. Evet.
Düşük tansiyonu. Ve yine şey, bu toniğin, gökçek toniğin yanında bir de cemre tonik var bizim.
Evet.
Bizim bu ürünleri cemre iksiri ve cemre toniği başka bir firma kopyaladı. Yanımızda çalışan bir elemanı aldı, yaptı.
Taklit etmeyin. Evet.
Ülseratif kolit hastasına vermiş, göndermiş. Bayan ülseratif kolit hastası bu sahte ürünü kullanmış.
Hı hı.
on gün sonra kanama, makadından çok yoğun kanama.
Eyvah eyvah hocam, çok tehlikeli.
on beş gün hastanede ya, ölü, ya ölümden döndü.
Gerçekten çok tehlikeli aslında. Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Dedi ki İbrahim Bey ben cemre iksir, cemre tonik dedim aldım ama ölüyordum. Dedim ki bizim ürün sahtesini yapıyorlar, ne yapalım yani.
Eyvah eyvah eyvah. Peki hocam çok çok özür diliyorum.
Biz adamları mahkemeye verdik, mahkeme sürüyor.
Ee, inşallah da davanızda kazanırsınız. Ee, bu da ayrı bir şey.
Şimdi bunlar da içindeki içerik ham maddesi pahalı.
Hı hı.
İçindeki maddeyi çalıyorlar. Yani ucuz mal üretiyorlar.
Evet.
İçeriğinde içinde bir şey yok. Ne oluyor? Karışımı da bilmiyorlar. Rastgele bir şey üretmişler.
Çok tehlikeli gerçekten.
Ülseratif kolit zaten çok ağır bir hastalık.
Evet. Evet, evet, evet.
Vatandaş iyileşeceğim derken hastanelik oldu.
Evet.
Allah korusun ölümden döndü.
Bu nedenle evet.
Kesinlikle ölenler var hocam. Yani e, çok özür diliyorum sözünüzü kestim ama e, gerçekten çok çok önemli bir konu. E, özellikle e, biz hanımların sıklıkla yapmış olduğu bir hata bu. İşte e, bir ürün içerisindeki görmüş olduğumuz bazı e, etken maddeleri bizler işte aktarlardan temin ederek kendi evimizde kaynatma yoluna gidiyoruz. E, bir şekilde kullanıyoruz onu ama bakın e, bütün e, bu bahsetmiş olduğumuz önemli konuların içeriği e, yıllarca araştırmaları yapılarak e, sizlere kadar ulaşıyor. Yani e, Sayın İbrahim Gökçek kaç yıldır efendim bu işin içindesiniz?
Tabii otuz bir yıl.
otuz bir yıldır bu işin içerisinde bu işin araştırmasını yapıyor. E, hala hazırda da akıllara hemen şunun gelmesi gerekiyor. E, herhangi bir karışımı alıp kendiniz evde uygulamayın. Gerçekten dozajını aşabilirsiniz.
Tabii.
Değil mi hocam? Zehirlenmelere kadar yol açabilir. Bitkilerin şifalı olduğu kadar, yanlış mıyım hocam? Yanlışsam düzeltin. Bitkilerin şifalı olduğu kadar yanlış kullanımında da e, ciddi tehlikeleri olabilir değil mi?
Evet. Bu iksirin ben tam otuzuncu defa deneyler yapa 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 geliştirdim.
Hı hı. Değil mi? Değil mi?
Mesela bunun birleşimine vatandaş başka bir şifalı bitki katsa, mesela diyelim ki X bitkisi katsa,
Hı hı. Hı hı.
içerisindeki sarımsak etkisini sıfırlar.
Evet.
Veya yine başka bir bitki katsa ne yapar?
Hı hı.
Bunun içindeki diğer etken maddenin etkisini azaltır.
Hı hı.
Sünger gibi etken maddeler emer.
Hı hı.
Yani hangi bitkileri hangi oranda nasıl karıştıracağını bilmek gerekir.
Neyle kullanacağımız, hangi oran? Çok doğru, çok doğru.
Rastgele karışım olmaz.
Çok doğru hocam. Buradan gerçekten bir mesaj olsun.
Evet.
Ee, dediğim gibi biz hanımlar çok yapıyoruz bunu. Mesela siz diyorsunuz ki işte e, ne diyelim, e, kekik diyelim e, vesaire diyelim. Biz bunu hemen duyuyoruz.
Evet.
Diyoruz ki ha kekik bu e, işte hastalık için şifa diyoruz. Kekiği alıyoruz mesela, örnek veriyorum tamamıyla. Kekiği alıyoruz, bol bol kullanıyoruz hani bir an önce iyileşmek için falan derken zehirlenmelere kadar, dediğiniz gibi diğer rahatsızlıklara kadar gidebiliyoruz.
Evet. Şimdi evet, iki ay askerlik yapmıştım Burdur'da.
Evet.
Havalar birdenbire soğuyunca böbreklerim üşüttü. Almanya'ya döndüm. Askerlik, iki ay askerlik yaptık biz.
Hı hı.
seksen dokuzda ayakta duramıyorum. Doktora gittim.
Güzel, torpilli misiniz hocam? Güzel olmuş.
<laughs> Doktora gittim. Uroloji uzmanı dedi ki tahlil sonuçları gelecek. İdrar tahlili, kan tahlili vesaire vesaire. E ben ayakta duramıyorum dedim. on beş gün nasıl bekleyeceğim?
<laughs> Eyvah eyvah.
Bekleyeceksin dedi. O da yaşlı bir Alman.
Evet.
Eski kafa.
Evet.
<laughs> e, yapacak iş yok dedi.
<laughs>
Peki dedim. Eczaneye indim. Altın başak otu aldım.
Evet.
Çayını içtim. Bu çok yoğun iltihap çözücü.
Hı hı, hı hı.
Buralarım böyle hep kabardı. Kaz, kaşıntı yapıyor. Çok yoğun iltihap çözücü olduğu için.
Evet.
Arkadaşlar dedi ki şimdi şifalı bitkileri bırakıp arıcılığa mı başladın? <laughs> Hemen ben bunu yani bilmezsen çözüm üretemezsin.
<laughs> Her tarafınız da kabarcık olunca evet.
Ben bunu ısırgan otu, at kuyruğu otu, ardıç tohumu, ayrı kökü gibi bitkilerle özel bir reçete geliştirdim.
Değil mi?
Hem böbreklerdeki iltihabı iki günde yok etti, hem kaşıntıyı önledi. Hiçbir şey kalmadı. İki günde.
Böbrekteki iltihabı iki günde iyileştirdi diyorsun.
İki günde.